sekiz derste sekize başlıyorum. İkinci sezon beşinci derse hoş geldiniz sevgili L G S canavarları. Nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yoluna gidiyordur. Artık biliyorsunuz çocuklar yürür tay tay, karekök sana bay bay dedik. Karekökü uğurladık. Tam anlamıyla bitirdik diyebiliriz. Dolayısıyla bugün artık seninle beraber veri analizi konusuna başlıyoruz. Tabii ki de önceki yıllarda gördüm bu konuyu ama biraz böyle son e, haftalara falan denk geldi. Belki de işlemediniz, belki de yarım işlediniz vesaire ya da tam üstüne düşemediniz. Dolayısıyla veri analizini lütfen çok çok dikkatli bir şekilde dinlemenizi tavsiye ediyorum. Biliyorsunuz kampımız iki ayaktan oluşuyor. Birincisi video dersler. İkincisi de gelsin Tosuncuk, sana partikül matematik kitabımızdan da ödevler veriyorum. Neden ikinci ayağı o diyorum? Çünkü o ödevlerde, yani o soruları çözdükten sonra e, çözemedikçe ya da çözsem bile bazı sorularda e, video çözümlerini izlemeni istiyorum. Çünkü o video çözümleri de aslında bu kampın tamamlayıcısı olacak senin için. Çok daha derine inmiş olacaksın ve çok güzel bir şekilde halledeceksin konuları. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Daha fazla bekletme hocam bizi, heyecanlıyız, yeni konuya başlıyoruz diyenler, hadi gelin karşıma ve ne yapalım? Veri analizini başlatalım. Hadi bakalım. Şimdi veri analizinde gençler üç tane grafik şeklimiz var. Bunların en kolayları diyebileceğim aslında çizgi grafiği, sonra sütun ve daire grafiği diyeceğiz. Çizgi grafiğinden çok fazla soru gelmiyor ama gelirse de hazırlıklı olalım. Daha çok daire ve sütun grafiklerini yokluyorlar. Onların birbirine dönüşümünü e, sorguluyorlar. L G S amcalar öyle. Öyle istiyorlar. Yapacak bir şey yok ama biz çizgi grafiğinden de vazgeçmeyeceğiz. Hemen bir bakalım. Tabii ki de sana burada ne yapacağım? Daha önceki yıllarda da az çok bildiğin için bu konuyu çok da böyle konu anlatmayacağım. Zaten grafiklerin konusu yok. Çizgi grafiği nedir? Çizgilerden oluşan grafiktir. Bitti. Bu kadar. Yani ondan sonra senden istediğim şey şu aslında: grafiği çok doğru bir şekilde yorumlaman. Çok dikkat edeceksin. Tamam mı? Kolay deyip atlamayacağız. Bak şimdi okuyalım soruyu. Yandaki grafikte A ve B bitkilerinin aylara göre uzama miktarları gösterilmiştir. Şimdi grafik neyi vermiş? Uzama miktarını vermiş. Tamam mı? Bak, uzama miktarı. Yani bitkinin boyunu sana söylemiyor. Uzama miktarını söylüyor. Tamam mı? Bak işte buna çok dikkat edeceksin. Çünkü birazdan diyeceksiniz ki hocam bu kırmızıyla gösterilen A bitkisi e, çekmiş herhalde, banyo mu yaptı, sıcak suyla mı yıkadınız, beslediniz, bu niye azaldı diyeceksin. İşte onu deme sakın, tamam mı? Bu uzama miktarı. Yani şöyle düşün. Sen mesela bir ellisin, tamam mı? Boy bir elli. Ee, işte bir senede bir yetmiş oldun. Ne oldu? yirmi santim uzadın. Ama bir sonraki sene atıyorum on santim uzadın. E şimdi yirmiden ona düşecek değil mi grafiğin? Çünkü sadece uzama miktarını düşünüyoruz bak, tamam. Burada da öyle düşün. Bitkinin boyunu bilmiyoruz. Bir daha üstüne basa basa söylemiş oldum. Buna göre bazı sorular var, hemen cevaplandıralım. Şimdi sorumuz geldi işte. İlk iki ay A bitkisi ne kadar uzamıştır diye soruyor. Bak A bitkisi ne kadar uzamış, ne kadar da ilk iki ayda. Hemen gidiyorum. Bak aylar Altta gösterilmiş. Birinci ay, ikinci ay, üç, dördüncü ay. Sol tarafta da dikey sütunumuzda da e, dikey çizgide de daha doğrusu neler var? Uzama miktarları var santim cinsinden. Peki birinci aya bakıyorum, kırmızı. A bitkisi kırmızı ile gösterilmiş. Karşılığında kim var? yüz seksen var. Aha, birinci ayda ben buna yüz sekseni basarım. Artı. İkinci aya gidiyorum. İkinci ayda şu nokta nereye gitmiş? yüz yirmiye. Heh, yüz yirmi de oradan gelsin. Bunları toplarsın değil mi? Toplamayı biliyorsunuz. yüz, iki yüz, üç yüz santim uzamıştır diyebiliriz A bitkisi için. E, A bitkisi kaç santim bilmiyorum. Ama üç yüz santim uzadı. üç yüz üç metre maşallah. Nasıl bir bitkiyse artık. Sulak yerde yetişmiş herhalde. İkinci soru. dört ayda B bitkisi ne kadar uzamıştır? Hemen B bitkisine çullanıyoruz. Birinci aya bakıyorum bak. Birinci ayın e, karşılığında kim var? kırk var. Hemen kırkımı yapıştırıyorum. Artı. İkinci ayın karşılığında kim var? altmış var. Hemen yapıştır. Artı. Üçüncü ayımın karşılığında kim var? yüz yirmi var. Yapıştır. Dördüncü ayın karşılığında biraz daha az uzamış. Demek ki suyunu kesmişler. seksen de oradan geliyor. Toplaştır bunları. Şu ikisi zaten yüz yaptı. Ee, buradan da iki yüz gelecek. Topladın. Bu da üç yüz uzamış. Ama bu dört ayda anca uzayabilmiş. Devam ediyoruz. Uzama miktarları arasındaki fark en çok hangi ayda olmuştur? Bak. Uzama miktarları arasındaki fark. Yani diyor ki iki nokta arasındaki fark en fazla hangi ayda diye soruyor. Gidiyorum bakıyorum en o en fazla nerede, zaten bunu gözle bile değerlendirebiliriz, görebiliriz. Tabii ki de birinci ayda cevabını çok net bir şekilde verebilirsiniz. En az nerededir? Sıfır. Üçüncü aydadır. En az orada. Yani aradaki fark yok çünkü. Sıfır. Dolayısıyla sıfır en küçük değer diyebiliriz. Gençler çizgi grafiği bu şekilde ellerinizden öper. Tabii ki de bununla ilgili testimizi de ödev vereceğim. Şimdi biz seninle sütun ve daire grafiğine geçelim. Zaten dediğim gibi bunlarda özel bir konu anlatımı yok. Tek bir soru üstünden şu an çok beni dikkatli dinlersen, kendini vererek dinlersen emin ol tek soruda zaten anlayacaksın mevzuyu. Tamam, veri analizi böyledir zaten. Şimdi bir sayının yüzde a'sı bulunurken o sayı a bölü yüz ile çarpılır. Aha, bilgiyle başladık. Çok güzel. Bilgiyle başladık. Zaten sen bir sayının yüzdesini bulmayı biliyorsun. Bu arada dön Haziran'a, ben sana yediden sekize tavsiyeler vermiştim. Ne demiştim? yedinci sınıf tam bitti mi? yedinci sınıfa gidin bir sorun demiştim. Bitti mi bitmedi mi? Ve orada da en çok hangi konulara bakın demiştim? Yüzdeler, oran orantı, denklemler, tam sayılar. Bunlara bakın demiştim. Ee, yüzdeler işte bakın direkt soru gelecek bir yer değil. Ama veri analizi içerisinde yüzdelerle ilgili çok fazla e, araya sıkıştırıyorlar. Yani senin yüzde hesaplamanı da istiyor bu L G S amcalar. Tamam. Ama biliyoruz zaten hani temel düzeyde bilsen yeter. Böyle hard e, sorular çözmene gerek yok. Çok serte girmene gerek yok. Dolayısıyla bir sayının yüzdesi nasıl bulunur bilsen yeterli.
Bir de oran orantı. O ikisi veri analizinin kalbi aslında. Yani veri analizi diye bir ekstra bir konu bile yok diyebilirim sana. Mevzu oran orantı ve yüzdeleri çok iyi bilmek. Başlayalım. Şimdi neymiş sorumuz? Aşağıdaki tabloda bir okuldaki sekizinci sınıfların A, B, C, D sınıflarında bulunan şubelerinde diyelim e, toplam öğrenci sayıları ve her sınıftaki kız sayılarının yüzdesi verilmiş. He. Şimdi hemen bakıyorum şu e, tabloya, tamam mı? Buradaki tabloya bakıyorum. Ne görüyorum? Şubeler A, B, C, D, tamam. Yorumlayacağız bak. Tablo yorumlamak çok önemli. İşte A şubesinde mesela toplam öğrenci sayısı kırkmış. Kız öğrenciler de bunun yüzde kırkıymış. He, o zaman ben şimdi kız sayılarını bulabilirim. Bunu unutmayın. Çünkü hatta erkekleri de bulabilirim. Kızları buluyorsan erkekleri de bulursun haliyle. Dolayısıyla bu cepte dursun yani. Aklımda bir yer ettim. Şimdi burada e, şubelerdeki erkek kız dağılımı demiş ama erkek dağılımı yok, sadece kız dağılımı var. Dolayısıyla kız dağılımı diyelim. Bu okuldaki kız öğrenciler daire grafiğiyle gösterildiğinde D sınıfına ait merkez açının ölçüsü. Heh. Şimdi bu okuldaki kız öğrenciler sekizinci sınıf olarak düşüneceğiz tabii, onu eksik yazmış. sekizinci sınıftaki kız öğrenciler daire grafiğinde gösterilecek. Hadi gelin önce bakın daire grafiği yapacağız ya. Önce bana ne lazım? Şöyle bak, çok güzel bir daire çiziyorum sana. Şöylemesine efsane bir daire çizdim. Şimdi bu daireye kız öğrencileri yerleştireceğiz. Tamam. Ve e, sınıflara böleceğiz. Yani dolayısıyla burayı dörde böleceğiz. A, B, C, D diye dörde böleceğiz ama bana önce kızlar lazım. Kaç kişi var? Peki bulalım. Öncelikle kırk öğrencinin yüzde kırkı. Nasıl bulacağız? Ee, şöyle yapalım. Buradan devam edelim. kırkın yüzde kırkını hesaplayacağız. Ne yapacağım? kırkla yüzde kırkı çarpacağım tabii ki de. Burada güzel sadeleştirmelerimiz var. Sıfırlar altlı üstü gitti. Şöyle altlı üstü gitti. dört kere dörtten o zaman ne geldi? on altı. A şubesi bitmiştir. on altı öğrenci var. B şubesine gidelim. Buraya sığdıramayacağım. Şöyle uzatayım. B şubesinde otuz beş öğrenci var toplamda. Bunun yüzde altmışı bak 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 yüzde altmışı kızmış. Hemen şurada yüzde altmışla çarpıyorum. Tamam mı? Sıfırlarımı sadeleştirdim. Ee, şu beşe bölünür. Bu da beşe bölünür. Ee, şu iki ile de altıyı götürürsem üç kalır. yedi kere üçten de cevap yirmi birdir. Aha, B şubesinde de yirmi bir kız varmış. Şöyle yanlarına not edeyim. Ardından C şubesinde otuz öğrenci var. Bunun yüzde yetmişi kız öğrenciymiş. Hemen sıfırları yedim yuttum. üç kere yediden bu da yirmi bir geldi. Harika. Ve D şubesinde kırk öğrencim var. kırk öğrencinin de yüzde elli beşi kızmış. Hemen hesaplayalım. Sıfırları şöyle yedim. beşe böldüm iki, beşe böldüm on bir, iki ile de dördü sadeleştirdim. iki kaldı. iki kere on birden de yirmi iki. Aha, yirmi iki de buradan. Şimdi olayın daire grafiği kısmına geçiyorum. Bakın gençler.
Bir daire grafiği oluşturmak istiyorsanız önce toplam sayıyı bilmek zorundasınız. Benim elimde toplam kaç kişi var? Hemen topluyorum hepsini. Şöyle altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Elde var bir. bir, bir de burada iki, dört, altı, sekiz. seksen öğrenci var. Tamam. seksen tane kız öğrenciyi ben şimdi ne yapacağım? Daire grafiğine yerleştireceğim. Peki bu sekseni şimdi e, nasıl dağıtacağız? Şöyle yapacaksınız bakın. Bana neyi sormuş? Merkez açıyı sormuş. O zaman dairenin tamamı kaç derecedir? Bunu düşüneceğiz. Kaç derece? üç yüz altmış derece değil mi? Ee, dolayısıyla şöyle yapalım. seksen öğrenci, seksen öğrenci nereye dağılacak? üç yüz altmış dereceye dağılacak. Oran orantı kuruyorum şu an. Bakın seksen öğrenci üç yüz altmış dereceye dağılacaksa eğer, mesela kimi söyleyelim? on altı öğrenci A'yı bulalım. A şubesindeki kızlar on altı öğrenci. Dolayısıyla bu A şubesindeki on altı öğrenci kaç dereceye dağılır? Olay bu kadar gençler. Tamam. Bunu hallettik mi mevzuyu bitirmiş olacağız. Dolayısıyla hemen bir e, orantımızı yapalım. Bu arada veri analizindeki orantıların yüzde doksan dokuz nokta dokuzu e, doğru orantıdır. Hatta yüzde yüzü doğru orantıdır diyebiliriz. Bak doğru orantıyı hemen hatırla. Ne yapıyorduk? Güzel bir kat bulmaya çalışıyorduk. seksen ile on altı arası çok güzel bir kat var. beş kat. Tamam. Dolayısıyla bunu kullanacağım. Burada da beş kat olması gerekiyor diyeceğim. üç yüz altmışı beşe böleceğim. Kaçtır o zaman x eşittir? üç yüz altmışı beşe bölersem yetmiş iki derecedir. Hemen gidiyorum. Daire grafiğimde şöyle biraz doksan gibi oldu bu. Şöyle yapalım. Şurası yetmiş iki derece ve burada kim var? A var. A şubesindeki öğrenciler var. Bana bu mu lazım? Hayır. Bana kim lazımdı? D şubesi lazım. D sınıfını bulacağım. Tamam. Devam ediyorum o zaman. Şimdi A'yı bulduk. Çok güzel gidiyoruz. Aynı orantıyı B'ye yapalım. B şubesi. Zaten C şubesi de bakın aynı. yirmi bire yirmi bir ya. Dolayısıyla rahat edeceğim. Şimdi hemen onu yapıyorum. Diyeceğim ki yine seksen öğrenci üç yüz altmış dereceye yerleştiriliyor. Benim B şubemde yirmi bir öğrenci var. O zaman yirmi bir öğrenci için kaç derece lazım? İşte mevzu bu. Bunu da şimdi e, kolay bir orantı göremedim. Tamam, mesela sen de sınavda göremedin. Ne yapacaksın? İçler dışlar. Yani seksen ile x'i çarpacağız. Eşittir diyeceğim. yirmi bir çarpı üç yüz altmış. Burada her iki tarafı neye böleceğim? X'i aradığım için x'i yalnız bırakmam lazım. Yanındaki arkadaştan kurtulman gerekiyor. seksene böleceğiz tabii ki de iki tarafı da. seksenler cart curt gidecek. Şurada sağ tarafta da sıfırları yiyelim. Mesela sekizi dörde bölsem iki. otuz altıyı dörde bölsem dokuz çıkacak. Ee, ardından da biraz buçuklu çıkacak ama yapacak bir şey yok. Zaten diğeri de aynı çıkacağı için toplandığında temizlenecek ortalıktan o buçuklar. Hemen bir çarpalım. yirmi bir ile dokuzu çarparsam üst tarafta bak yirmi bir kaldı. Bir de dokuz kaldı. Çarpıyorum.
yüz seksen dokuz bölü iki. Bak yüz seksen dokuz bölü iki derece, tamam mı? Ama biraz çakallık yapalım burada. Bu B şubesi içindi. Ya C şubesi de aynı kişi değil mi? yirmi bir kişi o da. İkisi de yirmi bir yirmi bir. O zaman C şubesine de yüz seksen dokuz bölü iki derece kalacak. Aha bu ikisini toplarsam yine cevap yüz seksen dokuz çıkacak. Tamam, bu kadar basit. Heh, şimdi yüz seksen dokuz dereceyi de nasıl göstereyim? Şöyle, şöyle mesela salladım. Şurası yüz seksen dokuz derece olsun, tamam mı? Bu da nedir? B artı C. Zaten B'ye C'ye umurumda değil. Onlarla ilgilenmiyorum. Benim derdim D şubesi. O zaman ne yapıyorsun? Şurada sol tarafta topluyorum. yüz seksen dokuz derecemi yediler. B ve C şubesindeki kızlar. A şubesindeki kızlar da yetmiş iki derecemi yediler. Bunları toplarsam on bir elde var bir, on altı elde var bir, iki yüz altmış bir derecem gitti. Burada son kalan kısma kim kalacak? D şubesi kalacak. Geçmiş olsun. O zaman zaten toplamda üç yüz altmış derecem var. iki yüz altmış bir derecemi yemişlerdi. Onu hemen bir çıkartıp kurtulayım. Şurası dokuz, burası da dokuz, doksan dokuz derece kaldı. Çok güzel. O zaman D sınıfına ait merkez açım C şıkkı doksan dokuza vurduruyorsun. Soruyu bitiriyorsun. Tamam. Ya uzun sürdü ama gerçekten veri analizi soruları bazen böyledir. Tabii ben de biraz anlattım, gevezelik ettiğim için de uzun sürdü. Ama bir soruda şu an veri analizinde daire grafiğini özellikle çok iyi anladığınızı düşünüyorum. Anlamadıysan baştan izle bak. Baştan izle. Ee, ekstra olarak da tabii ki de dönem içerisinde de yine bu tarz soruları çözeceğiz. Ödevi de yaparsan eğer çok güzel kitaptır. Çok aşırı derece yakaladığımız L G S'de çıkmış sorulara çok benzeyen soruları da yakaladık. Dolayısıyla da sana çok faydası olacaktır. Mutlaka çözümlerini de izle. Tamam. Eğer tam anlamadıysan. Ama dur. Daha bir tane de sorumuz var, onu da çözelim. Bu da tabii kitabımızdan bir soru. Partikül soru. Hemen gelsin kendisi. Bir tavuk çiftliğinde tavuk sayılarının bir önceki aya göre değişimi aşağıdaki sütun grafiğinde verilmiştir. Hmm, bak şimdi. Yine alışa geldiğimiz bir grafik değil. Bu bir sütun grafiği, tamam. Ama ee, normal bir şeyi göster. Mesela yirmi artmış, o on azalmış gibi değil bu. Yüzdelik değişimini vermişiz. Bak görüyorsun değil mi? Farklı bir soru. Tamam. L G S amcalar sever bu tarz. Haberin olsun. Devam ediyorum. Ya da dur önce bir şuradaki grafiği tam bir anlayalım mı? Dur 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 dur. Sütun grafiğini anlayalım. Bak mesela Şubat ayında, tamam mı? Tavuk sayısı var yani en başta düşün şimdi. Ocağın e, sonun son günündeyiz. Ş-, e, Şubat ayına girmedik daha. Elimizde belli bir miktar tavuk var. Atıyorum yüz tane tavuk var. Ne oluyormuş? Şubat ayında değişimi bunlar e, çoğalıyorlar, yüzde yirmi artıyormuş. Şimdi yüz tavuk yüzde yirmi artarsa yani yirmi artıyor, yüz yirmi oluyor gibi düşün. İşte Mart ayında, bu ne, Mart Nisan karışmış buraya. Nisan orada değil, burada olacak. Nisan diye şuraya yazalım.
Nisan ayında yüzde otuz art, az, a, değişecek. Yani artış yönünde. Ama Mart ayında yüzde onluk bir azalış olacak. Demek ki Mart'ta soğuktan mı artık nedir? E, telef oluyorlar. <laughs> Her neyse. Şimdi gelelim sorumuza. Şubat ayının sonunda bin sekiz yüz tane tavuk olduğuna göre Şubat ayının başından Nisan ayının sonuna kadar, yani en baştan en sona kadar tavuk sayısı ne kadar değişmiştir? Kaç tane artmıştır? Bunu soruyor. Şimdi gençler, Şubat ayının başında değil bak. Bu çok güzel bir çakallık. Sazan avlamak için böyle dedik. Şubat ayının sonunda bin sekiz yüz oluyor. O zaman şimdi yüzdeyle ilgili bir soru çözüyorsan en başta Şubat ayının başında senin tavuk sayın yüz x olacak. Tamam mı? Her zaman böyle yapın. Yüzdelik sorusu çözüyorsan, böyle artış azalışlı bir soru çözüyorsan senin ilk baştaki tavuk sayın yüzdür. Öyle başlayacaksın. Yani yüz x'te birazdan x'i de bulur. Tam tavuk sayısına erişiriz. Şimdi yüz x tamam. E Şubat'ta yüzde yirmilik bir artış var. O zaman az önce de söylediğim gibi bu tavuk sayısı yüz yirmi x olmayacak mı? yüzde yirmi arttı. Şubat'ın son, bak şurası Şubat, tamam mı? Şubat'ta bunlar ürediler, ürediler, ürediler. yüz yirmi x oldu. Tamam. Peki yüz yirmi x'i bana vermemiş mi? Bak bin sekiz yüz tane diyor. Dolayısıyla yüz yirmi x'in bin sekiz yüz olduğunu biliyorum. Ben buradan x'i bulurum. Tamam mı? Hemen iki tarafı da şöyle yüz yirmiye böleyim. Çat çut yüz yirmiler gitti. Şuradan sıfırları attım. Ee, yüz sekseni de on ikiye, hadi gel şurada bölelim çaktırmadan. Şöyle bir kere var. Çıkarttım. altmış, altmışta da on iki, on beş. Aha! X'i on beş buldum. Tut bunu kulağından, yerine yaz. yüz x demiştik ya en baştaki tavuk sayısına. O zaman bu x'e on beş yazarsam yüz çarpı on beşten benim tavuk sayım aslında en başta bin beş yüzmüş. Tamam, bu cepte. Bak bunu unutma. Bu başlangıçta bin beş yüz tavuk var cepte. Şimdi Şubat ayında ne oluyor? İşte yüzde yirmi artıyor. Zaten onu yapmama gerek yok. bin sekiz yüz diye söylenmiş. Dolayısıyla şurada Şubat'ın sonunda bin sekiz yüz oluyor. Mart'ta bunlar telef oluyorlar. yüzde onluk bir azalış. Hemen şimdi bin sekiz yüz tavuğum vardı. Fakat bir yüzde onu azalacak. O yüzden hemen yüzde onunu buluyorum. Bakalım ne kadar azalmış. iki sıfırı hemen yedim yuttum. on sekizde onu çarparsam da yüz seksen. yüz seksen azalacak. Kimden? bin sekiz yüzden. Hemen bin sekiz yüzden yüz sekseni çıkarttım. bin altı yüz yirmi mi kalır? Şu yedi yüz yapar. Evet, sekiz yüz. bin yedi yüz, bin altı yüz yirmi. Ne zaman bu? Mart sonunda. Ha, o zaman hemen şuraya bin altı yüz yirmimi not edeyim. Şimdi de Nisan'a geldim. Nisan'da da yüzde otuzluk bir artış olacak. He, Nisan'da artıyoruz. Yani bin altı yüz yirmi tane tavuğum yüzde otuz artacak. Bakalım kaç tane tavuk artıyor, hesaplayalım. yüzde otuzunu bulacağım öncelikle. Sıfırlarımı yedim. Bir tane daha yedim. üç kere iki altı, üç kere altı on sekiz elde var. Ve dört yüz seksen altı artacak. Kim artacak? bin altı yüz yirmi tavuğum vardı. bin altı yüz yirmiyi dört yüz seksen altı arttırıyorum.
Ee, iki bin yüz altıya eriştim. İşte bu da, hatta direkt yazalım, son. Tamam mı? Bu da sonucum. Hatta şuraya üstte de yazayım. Tamam mı? Sonucum da neymiş? iki bin yüz altı tane tavuğum oluyormuş. Başlangıçta bin beş yüz, sonda iki bin yüz altı. E, aradaki farkı soruyor. Tamam. Dolayısıyla da soru bitmiştir. Geçmiş olsun L G S canavarı. Nasıl çözdük ama? bin beş yüzü de şuradan üttürürsek, e, altı mı kalır? altı yüz altı gider yine Ceyhan'a vurdurur. Dersi de burada noktalarız. Tamam mı? Az soru ama öz soru çözdük ve kesinlikle geniş detaylı sorular çözdük. Uzun sorular çözdük ki size her şeyi anlatayım. Tabii ki de şu anda nereye geliyorsun? Karşıma gel. Ödev kısmına geliyorsun. Ödevimiz çok net. Veri analizinde bak, çizgi ve sütun grafikleri test yirmi dört, test yirmi beş. Verileri uygun grafiklerle gösterme yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz ve ve bugün ödevi çok. Bugün ödevi çok, haberin olsun. Test yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz artı test yirmi dokuzda gençler bir deneme var. Tamam mı? Deneme sınavı var. yirmi soruluk yeni nesil sorulardan oluşan ve buraya kadar gördüğün tüm konuları kapsayan. Tamam mı? Dolayısıyla da o denemeyi de senden yirmi soru olduğu için yaklaşık bir saat vererek belki kırk beş elli dakika ya da yapabilirsin. Normal bir L G S denemesi gibi çözmeni istiyorum. Yani evdeki herkesi uyarıyorsun. Bak denemeye giriyorum, ses çıtmıt istemiyorum diye söylüyorsun. Kardeşim kardeşim varsa da onun uyku saatini bekle lütfen. Ondan sonra çözelim ama yani full dikkat istiyorum. Mümkünse de cevapları da full istiyorum. Tamam mı? Doğru yanlışlarınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın dedim ve dersin sonuna geldim. Bir sonraki derste, bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.